Heidegger ve Nazizm. Büyük bir zeka nasıl kandırıldı? Sahi, nasıl olur da 20. yüzyılın en etkili düşünürlerinden biri, zamanının en karanlık ve yıkıcı hareketlerinden biriyle, yani Nazizm ile bu denli derin ve tartışmalı bir ilişki kurabilir? Bahsettiğimiz kişi, varoluşçuluktan hermeneutiğe, edebiyat eleştirisinden mimariye kadar pek çok alanı kökünden sarsan Martin Heidegger. Onun dehası ve felsefesi, Varlık ve Zaman gibi eserlerle tüm Batı düşüncesinin akışını değiştirdi. Peki, bu denli keskin, derin ve hakikati arayan bir zihin nasıl olur da nasyonel sosyalizmin bulanık, yıkıcı ve temelde anti-entelektüel akımına kapılabilir? Bu sadece bir biyografi sorunu değil, aynı zamanda felsefenin ve aydınların toplumsal sorumluluğunun da en büyük, en can yakıcı bilmecelerinden biridir. Heidegger'in tuzağı ve felsefi arka planı. Heidegger'in Nazizme olan kısa ama yoğun bağlılığını sadece bir oportunizm veya kariyer hırsı olarak görmek hem çok basit hem de gerçeği ıskalayan bir yaklaşım olur. Olayın özünde onun kendi felsefesinin köklerinde yatan derin bir kriz ve yanılsama yatıyordu. Heidegger, temel olarak modern Batı uygarlığının felsefesinin başlangıcından, özellikle Platon'dan bu yana varlığın hakiki anlamını unuttuğuna inanıyordu. Ona göre modern çağ, teknoloji, akılcılık, kitle kültürü ve bilimcilik tarafından domine edilen, yabancılaşmış ve sahicilikten uzak bir çağdı. Bu çağ, varlığı sadece hazır bulunan bir nesne yığınına indirgemişti. Nazizm, 1930'ların başında Almanya'da yükselirken, Heidegger bunu sadece siyasi bir hareket olarak değil, bu ontolojik, varlıksal yozlaşmaya karşı bir tür metafizik ayaklanma olarak gördü. Nazizmin dile getirdiği Alman ruhu, toprağın kökleri ve büyük başlangıç gibi temalar onun felsefi terminolojisine şaşırtıcı derecede uyuyordu. O, bu harekette Almanya'yı modernizmin ve Batı rasyonalizminin nihilizminden kurtaracak yeni bir varlık başlangıcını görebileceğine dair derin bir umut besledi. Rektörlük konuşmasında bunu açıkça görmekteyiz. O, üniversiteyi ve dolayısıyla Alman düşüncesini tarihsel varoluşun ve kaderin bir aracı olarak yeniden konumlandırma çabasındaydı. Bahar kandırılmış bir deha mı yoksa istekli bir ortak mı? Peki, bu bir kandırılma mıydı? Evet ve hayır. 1. Felsefi yanılsama, kandırılmanın alanı.
Heidegger'in Nazizmi yorumlayışı, hareketin gerçek yüzüyle taban tabana zıttıydı. O, Nazi hareketini felsefi ve mistik bir arınma vizyonu olarak görüyordu. Oysa Nazizm temelde ırkçı, antisemitik, kaba milliyetçi ve totaliter bir ideolojiydi. Hareket, Heidegger'in aradığı varlığın hakikatini değil, sadece kan ve toprak, Blut und Boden mitlerini ve biyolojik üstünlük safsatalarını taşıyordu. Heidegger'in Yahudi kökenli öğrencisi ve sevgilisi Hannah Arendt ile olan ilişkisi ve onun Yahudi dostu Edmund Husserl'in eserini ithaf etme kararından daha sonra vazgeçmesi gibi olaylar, kişisel olarak da bu karanlık ideolojiye ne kadar kapıldığını gösteriyor. Ancak Arendt gibi bazı düşünürler, onun hatasının temelinin politik saflık ve fenomenolojik körlük olduğunu öne sürerler. Yani kendi felsefi vizyonuna o kadar odaklanmıştı ki Nazizmin somut, siyasi, zalim gerçekliğini göremeyecek kadar körleşmişti. 2. İstekli bir ortaklık, sorumluluğun alanı. Kandırılmış olsa bile bu onu sorumluluktan kurtarır mı? Kesinlikle hayır. 1933'te Freiburg Üniversitesi rektörlüğünü kabul etti ve görevini Nazi rejiminin politikalarını üniversiteye uygulamak için bir platform olarak kullandı. Hitler'in Führer prensibini, lider ilkesini destekledi ve Yahudi öğretim üyelerinin ve öğrencilerin dışlanmasına katkıda bulundu. Heidegger'in sorumluluğu sadece bir hatadan ibaret değildir. Bu bir entelektüel ihanettir. O, felsefesinin en temel kavramlarını, özellikle otantiklik yani sahicilik ve kader alıp bunları korkunç bir siyasi gücün hizmetine sundu. Jean-Pierre Fayet gibi eleştirmenler, onun felsefi dilinin Nazi propagandasının terminolojisiyle ne kadar iç içe geçtiğini detaylıca göstermiştir. O, sadece bir yanlışlıkla değil, kendi felsefi idealini karanlık bir gerçeklikte gerçekleştirme arayışının getirdiği istekli bir kabulle bu yola girmiştir. B. Etik yankıları, düşünürün yükü. Heidegger'in durumu bize aydınların ve düşünürlerin toplum içindeki rolü hakkında hayati bir ders verir. Büyük bir zeka, kendi derin düşüncelerinin labirentinde kaybolup dış dünyanın basit, acımasız ve kirli gerçekliğini yadsıyabilir. Heidegger, felsefenin teorik saflığını ve ontolojik derinliğini politik ahlakın ve pratik etiğin çok üzerine koydu. Bu durum, onun kendi felsefesinin en yüce kavramlarının soykırıma yol açan bir rejim tarafından nasıl çarpıtıldığını ve kullanıldığını görmesini engelledi. Sonuç olarak Heidegger kandırıldı, evet, ama bu kandırılma kendi kendini kandırmanın ürünüydü. O, kendi felsefi kurtuluş mitini Nazi'nin kanlı gerçekliğiyle karıştırdı. Onun trajedisi sadece bir kişinin düşüşü değil, aynı zamanda felsefenin kendi içine kapanıp dünyadaki kötülüğe karşı körleşebileceğinin de en büyük kanıtıdır.
Büyük bir zeka sadece bilgiyle, aynı zamanda vicdanın sarsılmaz etiğiyle de ölçülmelidir. Sevgili dostum, bu derin ve rahatsız edici konuyu düşündüğün için sana kocaman bir teşekkür borcuyum. Felsefe bazen en sevdiğimiz düşünürlerin dahi en büyük hataları incelememizi gerektirir. Bu, onların mirasını silmek değil, aksine insan zihninin ne kadar karmaşık ve çelişkili olabileceğini anlamaktır. Eğer bu makale senin de zihninde yeni kapılar açtıysa ve Heidegger'in mirası hakkındaki düşüncelerini sarstıysa, lütfen aşağıdaki yorumlar kısmında bize katıl. Bize katıldığın veya katılmadığın noktaları yaz. Senin bakış açın bu tartışmayı daha da zenginleştirecektir. Kanalımızın bu tür derin ve özgün konulara devam etmesini istiyorsan abone olmayı unutma ve bu makaleyi beğenerek bu karmaşık konunun daha çok kişiye ulaşmasına sağla. Unutmayalım, en iyi felsefe üzerine konuşulan felsefedir. Keyfiyat ne?